Gaziantep'te tramvay yolunda karşıdan karşıya geçmeye çalışırken tramvayın çarpması sonucu ağır yaralanan genç kız hastanede verdiği on iki günlük yaşam savaşını kaybetti. Kaza yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi bir Çarşamba günü sabah erken saatlerde İbn Sina Mahallesi Akkent tramvay durağı ile İbn Sina tramvay durakları arasında meydana gelmişti. İddiaya göre tramvay yolunda karşıdan karşıya geçmek isteyen Deniz Yılmaz raylara ayağının takılması sonucu tramvay yoluna düştü. Bu esnada ise arkadan gelen tramvay genç kıza çarparak altına aldı. Çarpmanın etkisiyle tramvayın altına giren ve bir süre sürüklenen genç kız ağır yaralandı. Ağır yaralanan genç kız çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından Şahin Bey Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırdı. Hastanenin yoğun bakım ünitesinde on iki gündür yaşam savaşı veren talihsiz kız sabah saatlerinde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden Deniz Yılmaz'ın cansız bedeni Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda yapılan otopsi işlemlerinin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.